Şu anda Emrah Apartmanı'nın enkazından çıkan malzemelerin tasnifini gerçekleştiriyoruz. Apartmandan otuzun üzerinde insan, insanımız hayatını kaybetti maalesef ve burada o insanların ya da onların yakınlarının eşyaları olduğunu bilmek, onlara dokunmak, onları ayırmak, bu fotoğrafları görmek, bu eşyaları görmek insanı gerçekten çok derin hüzünlere sevk ediyor.
Her deprem kendi hüznünü doğuruyor. Aslında geride bıraktıklarıyla bir hüzün yaşatıyor. Burada bir anı çadırındayız.
Arama kurtarma çalışmalarını yaparken ederken insan arıyoruz. İnsan, canlı bir insana ulaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla tamamen ona odaklanmış durumdayız ama bazen işte gördüğümüz şu e, fotoğraf albümü gibi aslında o canlı aradığımız insanların anılarını aslında canlı bir şekilde tutan e, bu, bu kıymetleri de e, saklamamız, bulmamız gerekiyor.
İstiyoruz ki geride kaybettiğimiz, rahmet dilediğimiz bu insanların bu dünyadaki yaşanmışlıklarına ait bir anısı kalsın, bir izi kalsın ve yakınları, bu toplum onları hiçbir zaman unutmasın.
Genel müdürümüz ve tüm ekiple beraber enkaz sahasını gezerken e, İdil'in e, enkazdan çıkarıldığı gece Emrah Apartmanı'nın önüne gelmiştik. Bir an şeyi fark ettik. E, duvarın kenarında apartmandan çıkan eşyaların getirip yığıldığı bir bölge. O tabii enkaz çalışmaları içerisinde o eşyalar getirip hemen atılıyor ama orada baktık polis memurları ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye sorunca dediler ya işte çıkan eşyaları biz burada topluyoruz. İşte değerli olanları kaydediyoruz. Altındır, paradır, o tip şeyleri kaydedip karakola gönderiyoruz. Bir polis memuru, genç bir polis arkadaş Ee, orada bulunan eşyaları böyle tek tek diziyor. E, o kadar itina gösteriyor ki yani o saygısı, eşyalara olan saygısı ve hürmeti çok belliydi. Bu beni çok etkiledi. Ne yapıyorsun dedim. Ya bunlar dedi çok kıymetli aslında. İnsanlar bunun değerini sonradan fark edecekler ama e, ben de kendimce dizmeye çalışıyorum. O zaman aklıma benim de şey geldi. Ya biz Kızılay olarak bunu yapmalıyız, yapabiliriz diye düşündüm.
Emrah Apartmanı'ndaki yıkıntılar sonucunda bulabildiğimiz veya elde edebildiğimiz basılı matbu evraklar, belgeler, fotoğraflar ve apartman sakinlerine ait giysiler ve diğer bütün malzemeleri sınıflandırdık.
Bakır bakır sahanları.
Hemen bir çadır kurduk. O yıkıntıların arasından çıka- çıkarılan, kıymetli olabilecek olan, yani o insanların için anı değeri ifade eden kıymetli şeylerini, zinetleri vesaireleri onların dışında, cüzdanları, paraları vesaireleri dışında fotoğrafları, günlük defterleri, günlük tuttukları e, anı defterleri, fotoğraf albümleri, e, çizdikleri resimler, e, bebekliğinde belki oynadıkları oyuncaklar, onları aslında toplamaya çalıştık.
Projenin ismine Anı Çadırı diyebiliriz, Anılar Defteri diyebiliriz. Çünkü burada kullanılan her eşyanın dokunduğu bir insan vardı. Mutlu günler, huzurlu günler, hüzünlü günlerde yaşanmışlıkların albümü fotoğraflara yansıyan bir hikayesi vardı ve bütün bu hikayelerin insanlarla birlikte kaybolup gitmeden yakınlarına emanet edilmesi de önemli bir konuydu.
Eğer olabilirse bu tip şeyleri toplayalım bir Kızılay çadırı olarak ve sahiplerine buluşturalım dedik.
Bunun çok ihtiyaç olduğunu, insanların bunun için heyecanlandığını ve kaybettiklerinden geriye bir parçanın kalması isteğini gördük sahada ve bu projeye başlamış olduk.
Burada, şu anda burada yok. Ya sonradan gelip bir tane depremzedenin orada söylediği bir laf vardı. Ya ben elli bin liramı kaybetsem hiç önemli değil ama işte kızımın bir fotoğrafı vardı. Onu bulsam benim için çok daha kıymetli demişti. Çünkü o para yerine gelir ama ben o fotoğrafı bir daha asla edinemem. Çünkü kızı enkazda e, vefat etmişti. Bu tabii çok kıymetli. O an belki enkaz ortamında bunu fark etmek zor. Çünkü vinçler çalışıyor, işte koşturmaca. Ama insani olarak biraz durup geriye bakıldığında bu çok hissedilecek bir şey. Yani şeyi gerçekten hissediyorsunuz. Yani deprem denilen, afet denilen şeyin, yani bir başkası yaşamış ama kendi eşyanıza benzeyen bir eşyayı orada görünce bir valizdir, bir yastıktır, bir fotoğraftır ya da bir belgedir. Çok kendinizle eşleştirdiğiniz bir şey oluyor ve bu çok yaralayıcı bir şey aslında. Yani afetin gerçek yüzünü hissediyor insan orada.
Bu eşyaların üzerindeki toz, o depremin tozu ve dum-, e, kiri belki kötü bir çağrışım. Bu insanların hani geçmişleriyle olan bağlantısını kurabilecekleri objeler haline gelecek bunlar.
Ondan arta kalanları, çok ıslak olanları, biraz hasar almış olanları dışarıda bir bakım onarım, bir temizleme gibi diyebiliriz. Bir kurutma gibi işlemlere tabi tutup ondan sonra gönüllülerimizle beraber içeride uygun şekilde istifliyoruz. Değersiz olarak görmüyoruz, çöp olarak görmüyoruz. Her şey çok kıymetli.
Bundan belli bir zaman sonra, birkaç hafta sonra, birkaç ay sonra bu fotoğraflar, bu evraklar çok kıymetli olacak. Çünkü bunların asla bir daha yerine konma şansı yok. Yani bizim de geçmişimize ait resimlerimizi tekrar çektirme şansımız yok ama sonuçta biz varız ve hani ya da yaşayan insanlar için bu bir sorun değil ama enkazın altında kalmış bir insanın tek anısı bunlar ve o anıyı tekrar yerine koyabilmenin hiçbir yolu yok. O yüzden çok kıymetli olacak bunlar.
Evet, babam, dayım, rahmetli oldu bunlar zaten, dayım.
İnsanlar o depremin ilk sıcağıyla belki hani bunları çok e, düşünemiyorlar ama belli bir zaman sonra geldiklerinde e, belki kaybettiği bir babasının e, fotoğraf albümünü, annesinin bir fotoğraf albümünü burada görmesi veya kendisine ait olan bir e, objeyi burada görmesi e, o yaşadığı sıkıntıyı da atlatması için aslında bir teselli oluyor.
Gönüllülerimizden aldığımız geri bildirim esasında şöyle. Diyorlar ki biz apartmanımıza bakıp ağlıyorduk. Ama sizin bu çalışmanızı gördüğümüzde ve bu çalışmanın içinde yer aldığımızda içimize bir umut ve huzur kapladı. Aslında bir terapi yöntemi olarak da görüyorlar. Burada çalışan gönüllülerimizin birçoğu aslında yıkılan apartmanda oturan gönüllülerimiz. Çünkü biz orada kimlerin olduğunu, kimlerin oturduğunu bilmiyoruz. Kendileri gelip bu projeyi sahiplenerek o hüzünlü anlardan kopardıkları bir belki de umut ve mutlulukla sahiplenmesiydi.
Afetzedeler de zaten e, şeyi çok net ifade ediyorlar. Bana tekrar yakınımı geri veriyorsunuz.
Burada farklı afet bölgelerinde bulunan gönüllü arkadaşlarımız da var. Yoğun bir duygu durumu yaşıyorlar. Yani gözyaşlarına hakim olamıyor arkadaşlarımız burada tasnifleri gerçekleştirirken.
Deprem bize geride bir sürü acı, hüzün bıraksa da bu birlikteliği sağlama, gönüllüleri bir araya getirme, bütün renkleri, bütün sesleri, bütün ideolojileri birleştirme açısından çok önemli de gönüllülük kaynağı sunuyor. En azından bunca hüznün içerisinde bir huzur olarak da bunu gözlemleyebiliriz.
Burada ne gibi malzemeler var? İşte kitaplar var, bol miktarda ev eşyaları, çantalar, kıyafetler.
Ev eşyaları, giyim kuşam, bayanlar için ayrı, erkeklerin kıyafetleri ayrı, mutfak eşyaları, çocuk oyuncakları gibi sınıflandırmalar yaptık. Belgelerimizi ise olabildiğince ayrıntılı düzenlemeye çalıştık. Aile düzeyinde veya birey düzeyinde dosyalar oluşturduk. O dosyaya geldiği zaman adını soyadını söyleyecek veya herhangi bir soyaddan geldiği zaman verebilecek durumdayız. Dosyaların üzerine etiketlerimizi yapıştırdık. Biz bunları çok rahatlıkla hiç aramadan çok kısa bir şekilde sahiplerine teslim edecek duruma getirdik.
doksan iki yılında biz oraya taşındık. Ben daha çocuktum. O apartmanda her şeyi yaşadım. Benim çocuklarım o apartmanda doğdu. Yani insanlar için kağıt parçası olabilir ama yani bizim orada bir hayat hikayemiz var. Bizim bütün ömrümüz orada.
E, hepsi tabii kendi ailem gibiydi. Benim büyüklerim, annem babam yerine koymuşum. Evet, benim yaşımda olanlar da kardeşim gibi görmüşüm. Kendi ailem gibi on yılım geçmiş benim orada.
Çok mucize eseri biz evde yoktuk. Komşularımızın hepsi, tanıdıklarımın hepsi vefat etti. Bebekler. üç dört gündür kendimde değildim. Dünden beri burada gönüllü olarak çalışmaya başladım. Kendimi daha iyi hissediyorum.
İnternetten ya da televizyondan haberleri takip edeceğime Kızılay gibi yardım kuruluşlarına gönüllü olarak çalışıp depremzedelere, yakınlarına yardımcı olabilmek için buralara geldik. Buralarda çalışıyoruz.
Biz depremzede olarak aslında zor zamanlar yaşadık. Büyük bir korku yaşadık. Arkadaşlarımızın e, bizler için çalıştığını gördük. Dışarıdan tellerin arkasından izlemektense yardım etmemiz gerektiğine karar verdik.
Hani onun için bir şeyler yapmak istedik. Zaten örgütlenmesi de Kızılay'ın çok hızlı. Bize daha çok onlar ulaştı aslında.
Buradaki insanların bazılarının vefat etmiş olması, onlara ait eşyaları burada görmek üzüyor bir yandan ama onların yakınlarında bu eşyaları almak isteyeceğini bilmek, onlara bunu ulaştırabilmek ayrı bir mutluluk, huzur yani.
Tanıdığım komşuların özel eşyalarını ayrıştırıyorum. Evde olmayan, hayatta olduğunu bildiğim komşularım var. Onlara teslim edebileceğim özel eşyaları var. Vefat eden tanıdıklarım var. Onların değerli fotoğraflarını ayrıştırıyorum. Elimden geleni yapıyorum.
Bu gördüğünüz eşyalar depremzedelerin eşyaları. Burada onlar e, ayrılıyor, ayrıştırılıyor. Hatıra niteliği taşıyan eşyaları da burada sahiplerine geri vermek üzere ayrıştırıyoruz.
Annem babam o apartmanda ikamet ediyordu. Ailemizin yaşadığına sevinemeden oradaki e, komşularımızın enkaz altında kalmalarına mücadele etmek istedik. Fakat yapılacak bir şey yoktu elimizden gelen. O esnada enkazdan çıkan eşyalar vardı sağda solda. Annem bize telefon açtı. Bir tane fotoğrafı ya da bir tane bir eşyamı bulsanız oradan, eski anılarımdan, tanıdığımız tanımadığımız komşularımız hakkında ulaşabildiğimiz ürünleri, fotoğrafları burada ayırmaya çalışıyoruz.
Şunlar aynı kişi. Şu an işte ben e, bayan çantaları diziyorum burada. Çantalar karışık şekilde. Zaten enkazdan bunları biz çıkartmıştık. Yani yine Kızılay çadırına istifini biz yapmıştık. Ya çok duygulandırıcı. Özellikle içinde kimlik ve anı gibi şeyler görmek. Günlük vardı mesela birkaçında. Yani orada insanların sanki hayatlarına birebir dokunmuş gibi hissediyorsunuz. Çok güzel bir histi.
Dostlarımızı, arkadaşlarını kaybetti annem. Bizim şükür kaybımız yok ama sevinemiyoruz. Çünkü otuz iki tane komşumuzu kaybettik.
Maddiyat olarak şu anda hiçbir şey düşünmüyorum. Kendim sağım, çocuklarım sağ, hanımım sağ.
Kendi evlatlarım enkaz altında kaldı. Onları kurtardık. E, onları kurtardık. Bir yandan sevinçliyiz, bir yandan da üzüntülüyüz.
Çok şükür canımıza bir şey olmadı. Malımız gitti gitsin. Allah bize bu canı vermiş. Çalışıp kazanırız, yaparız. Çok önemli değil. Ama bunlar sadece geçmişimiz. Geriye dönük birkaç parça eşya.
Ay. Bizim için bunlar önemli.
Biz e, Bornova'da karakola kadar herkese ulaşmaya çalıştık. En son Kızılay'da telefon geldik. Annemin babamın eşyaları olduğunu, tespit edildiğini, kriz merkezine ulaştık. Kriz merkezinde bize çeşitli fotoğraflar, çeşitli ürünler göstererek komşularımızın hakkında bilgi edinmek istediler.
Babam, dayım, rahmetli oldu bunlar zaten, dayım.
Bu da babanızın o zaman aynı soy çünkü.
Evet, evet.
Evet.
Benim tanıdıklarım da var. İşte annesini babasını kaybetti. Ee, biraz önce geldi. Fotoğraflarını görünce aslında çok kıymetli onun için. Hani hiçbir şey önemli değil diyor. Fotoğrafları bari olsun diyor. Anıları.
Kitaplarımızı bulduk birkaç tane. Bakıyoruz, e, bulabilirsek anılarımızı alıp gideceğiz yani başka bir şey yok.
Vallahi işte ben kendime ait bir şey bulamadım. Benim tencereye benzettim ama hiç önemsemedim. Şimdi buralarda bakacağım, acaba elbisem vardı mesela, iki takım elbisem vardı, onları bulabilirsem. Çünkü benim başka bundan başka bir şeyim kalmamış.
Yani o enkazın içinden bunların çıkması mucize zaten. Bunlara ulaşmamız mucize. Çoğu kişi belki ulaşamadı, böyle şeyleri bulamadı. Yani biz kendimizi çok şanslı hissediyoruz.
Ya kötü hissediyorsunuz. Bir zamanlar vitrinde olan kitaplar şu anda burada ve yıpranmış durumda. Yani kötü hissediyorsunuz.
Çok zor bir zamandan geçiyoruz ama yine de en ufak bir fotoğraf burada çok büyük şey ifade ediyor bizim için.
İlk geldiğimde işte kendi eşyalarımı arasam fotoğraflarıma bakarım dedim ve ondan sonra zaten gönüllü oldum.
Dayım, babam, hepimiz buradayız işte. Anılarımız burada.
E şurada hepsinin e, hatıralarını gördükçe tabii e, duygulanmamak elde değil. Onların hangisi ait olduğunu e, sizin çabanıza bir katkıda bulunabiliyorsam ben ne mutlu yani şimdi.
Türk Kızılay'ına, sivil toplum kuruluşlarına, herkese çok teşekkür ediyorum. AFAD ekibine, Türkiye'nin dört bir tarafından gelen kurtarma ekiplerine, hepsine Allah güç kuvvet versin ve başımızdan eksik etmesin. Teşekkür ediyorum ben.
Depremzedeyiz dediğimiz zaman hemen yardımcı olmak istiyorlar burada ve burada her şey çalışma çok güzel. Biz de yardımcı olmak istedik. Bir koordinasyon kopukluğu yok burada sonuçta. Kızılay'da sağlam bir temel var yani burada oluşturulmuş. Daha önce pek belki yaşanmamıştır ama şu anda en ufak iğne çöpüne kadar enkazdan çıkan her şey burada.
Çok sağ olun, sizlere de çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Yani biz ilk başta buralara ulaşmak için çok zorlandık. Fakat buraya geldiğimiz zaman burada her şeyin çok güzel bir şekilde ayrıştırıldığını, bize çok iyi bir şekilde yardımcı olduklarını gördük.
Ben sizin yaptığınız işi ben takdir ediyorum. Böyle gerçekten şimdi emek sarf etmişsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum gerçekten.
Evet, burada zor dönemler yaşadık ama dışarıda insanlara yardım ederek kazanabileceğimiz, birbirimize destek olarak kazanabileceğimiz şeyler var. Bunlar için bize ön ayak oldunuz, onun için biz teşekkür ederiz size.
Yani Kızılay'ın böyle bir şey yapmış olması bence çok değerli. Gerçekten minnettarız.
Ben de hani Kızılay Genel Başkanı olarak size teşekkür ediyorum. Bu çok aslında değerli bir şey bizim için. Yani e, böyle bir süreçte, böyle bir zamanda e, gönüllü katkı vermek, bu konuya destek vermek bizim için e, çok çok kıymetli, çok çok değerli.
Bundan sonra Kızılay olarak biz hem böyle bir çadır yapacağız hem de böyle enkazlığı seyretmek durumunda kalan afetzedeler için de bir dinlenme çadırı oluşturacağız. Bizim misyonumuz böyle bir şey. Daha insani, daha insanın hani yüreğine dokunan işleri yapmak durumunda Kızılay.
İnşallah hiç afet olmaz bundan sonra. İnşallah böyle şeyleri hiç yaşamayız ama yaşandığında da Kızılay olarak artık bu anlamda da bu perspektifte de sahada olmayı kendimize bir misyon edindik.
Belki de ders alalım. Bütün bu acıların, bütün bu hüzünlerin bir daha yaşanmaması için hep birlikte hem depremlere hem afetlere hazır olalım istiyoruz. Projemizin bütün hikayesi, bütün amacı esasında bu.
İnsan olarak hep aciziz. Yani devletler olarak da aciziz. Yani böyle büyük bir afet olduğunda e, evet biz bu coğrafyada komşuyuz. Ama şu bir gerçek ki e, başkalarına yardım ederek aslında bu acılarımızı daha hafifletebiliyoruz. Onu hissediyor musunuz?
Kesinlikle fazlası. İyi ki böyle bir şey yaptınız. Bu çok değerli.